Hoşçakalın, sizlerle beraber Brookhaven oynuyoruz. Bu arada göğsüme de şunu taktım. Ha vardı ya, Titan TV'nin çekirdeği. Şunu taktım. Güzel olmuş mu? Siz yorumlara yazın. Bu arada ben bugün yani hız VIP'sini aldım. Şimdi hemen size de göstereyim. Ben oyun kapatmışım. Şimdi anlarsınız ne yaptığımı. Yani hız VIP'sini almadan şu turbo ve 200 hıza falan çıkamıyorsunuz ya, ben onu yaptım. Şimdi ama bu arada telefondan oynayanları söylüyorum. 200 hıza çıkanlar vallahi bir zor. Çünkü çok zor. Bak, bilmem drift falan atıyor. Yedim vallahi böyle. Ne oluyor? Kapat lan. Bu arada o normal VIP'nin de olunca da bu arada bu da geliyor yani. Hız VIP'sini de aldığınızda zaten bu gelmiyor yani, normal VIP'de geliyor. Ben şöyle duman çıkartayım. Ben de kankam diyorum nasıl böyle atış çıkartacağım şöyle. Neyse. Lan evet neyse. Şimdi bari takayım. Hız pedini de aldık. Hız VIP'sini de aldıktan sonra artık burada 45 hıza kadar çıkabiliyorsunuz. Göstereyim size. 45 yani. VIP almadan o hız arabanın 5 eksik hızı var. Yani öyle kadar hıza çıkabiliyorsunuz bunlar. Bu arada şimdi işaretleyeceklerim de 45 hıza kadar çıkıyoruz. Şöyle işaretleyeyim. Buradakileri 45 hıza kadar çıkabiliyorsunuz yani. Neyse. Yani öyle. Neyse. Bu arada VIP Fuse'un kötü yanını bir de iyi yanlarını da söyleyeyim size. Kötü yanıyla başlayak. Bilmiyorum. Mesela ya onu aldık. Hız VIP'sini.
Daha sonra eğer arabayla gidip hız denemesi olarak 200 hızla oynayacaksanız bu telefonla oynayanlara söyleyeyim yani böyle drift atabiliyor siz istemeden. Bir de bu arada düz gidemiyor bu arada. Bu arada gitmesi de kötü yani. İyi tarafı da şu. Laptop'ta da oynayanlarda böyle bir sıkıntı yok. Ama telefonla oynayanlar var. Oluyor mesela kötü şey. Neyse. <laughs> Bu arada başka ne hangi VIP'si alayım? Yorumlara yazın ama sakın pahalı şey bir VIP şey söylemeyin yoksa ben alamam. Babam da zaten parası az. Horse mi? O ne lan? Lan. <laughs> Oğlum ben bunu bile alırım lan. Bugün değil de yarın ben 80 Robux alayım. Daha sonra bunu alayım lan. Böyle bir şey mi olmaz lan. Lan çarptık adama, neyse. Bari bir ev seçeyim ya. Uf. Neyse. Şefin önüne lan senin ben. Şöyle evimi çağırayım. Benim evim güzel ev. Söyleyemedim ben, neyse. Hangi VIP evi alsam? Ben şu VIP evi alacağım. Sınıfları okuduk. Bu kim lan? Hay senin. Neyse ben bakıyor çıkayım. Acaba boş server'e mi girsem?
Neyse havuza getireyim. <laughs> Bu arada havuz VIP'si olan ve havuzu açıp kapatan eğer varsa sizi buna bir güzel troll yapabilirsiniz. Mesela arkadaşınız havuzun altında yüzüyor ya. Siz de eğer ev sahibisiniz mesela düşünün. O böyle havuzda yüzüyor ya. Şuradan basıp kapatıp böyle havuza hapsedebiliyor yani. O da trolleniyor yani, öyle bir şey. <laughs> Var ya havuzu olan evlerde vallahi iyi troll yapılır yani, neyse. Bu arada bunu da yapmak için şuraya basmanız lazım ama VIP'niz varsa yani. Ben şimdi burayı bir dakika. Bu arada VIP'nizin olduğunu olmadığını nasıl anlayabilirsiniz? Hemen size göstereyim. Zaten şurada eğer mavi bir yazı geliyor. Mesela ben saçma bir şey yazdım. Böyle anlayabilirsiniz. Premium'unuz var mı yok mu? Eğer şu bilmem TBO diye birisi bir şey yazdı ya. Öyle bir kırmızı sarı falan renklerle şey yazılacaktır yani. Ama mavi hayatta yazılmaz zaten. Mavi olsa premiumlu olur. Bu arada ben yakında bir sürü Robux'um olduğunda böyle tamamen Titan TV Man'in her şeyini yapacağım. Neyse videonun sonuna geliyoruz. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bir de sağ sonra iki video çıktı. Onları izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.